Merhabalar arkadaşlar, hepinize şu anda Iğdır'dan seslenmekteyim. Arkamda da bir sürü Dacia Jogger görüyorsunuz. Evet, Dacia Jogger sonunda Türkiye'de, Türkiye lansmanındayız aracın. Bakalım araç Türkiye'de nasıl performans gösterecek demeden önce şöyle arkamda sınırı göstereyim. Arkamda sınır. Biz de dediğim gibi Iğdır'dayız. Kars'a doğru gideceğiz biraz sonra. Gökkuşağı tepelerinde bir durduk. Bir çay kahve molası verdik. Evet, Dacia Jogger'ı yaklaşık 11 ay önce Fransa'da incelemiştik. Onun için süper detaya girmeyeceğim araç hakkında ama ilginç şekilde bazı değişiklikler var. Bir de aksesuarlar falan var zaten, görüyorsunuz arkamdaki araçlarda da. Onları biraz anlatmaya çalışacağım sizlere. Gelin tasarımla başlayalım isterseniz. Şimdi Onur, tasarımla ilgili ne gibi bir değişiklik olabilir diyeceksiniz ama önce ben şu renkten bahsetmek istiyorum. Haki yeşili çok güzel görünüyor gerçekten. Bana aslında diğer renkte bir araç ayarlamışlardı. Hatta bu aracı ayarlamışlardı büyük ihtimalle. Çünkü üzerinde de kayak takımı vardı. Ama ben özellikle bunu seçtim. Çünkü biliyorsunuz zaten Fransa'da öbürünü kullanmıştık. Ve diğer araçlarda griydi Fransa'da ama şu haki renk Dacia'nın yeni logosuyla beraber bütün modellerine gelen bir renk o. Bu renk, şu bakır rengi sadece Jogger'a özel. Yalnız bu haki renk diğer Dacia modellerinde de alınabiliyor. Hatta Paris'teki yeni modelleri görmeye gittiğimizde hatırlarsınız, bütün modelleri bu rengi boyamışlardı. Hakikaten de güzel bir renk kendisi. Kusura bakmayın arkadaşlar, tasarım detayları dedim. Ondan sonra yer değiştirmek durumunda kaldım. Ama neyse, şimdi geçebiliriz tasarım detaylarına. Aracın genel hatları tabii ki makyajlanmadı. Daha yeni piyasaya çıkmış bir araç. Avrupa'da da daha bir senesi dolmadı. Ama görüyorsunuz Dacia'nın yeni ön panjuru ve ona eşlik eden yeni DC şeklindeki logosu bu araçta görünüyor. Ve beyaz renkte hepsi. Bence hakikaten şık olmuş ya. Özellikle zaten haki rengini bundan seçtim. Haki renkte çok güzel duruyor bu logo ve eşlik eden ön panjur. Şimdi onun haricinde zaten led farlarınız, işte tampon korumalarınız ve şuradaki kaslı yapı, şurada kaputtaki kaslı çizgi zaten Dacia Sandero ile aynı. Hatta Sandero Stepway ile aynı. Zaten şunu da demiştim Fransa'da hatırlarsanız. Şöyle şu bölümde Sandero Stepway'de Stepway yazıyor. Bu araçta yazmıyor. Tek farkı o yani <laughs> resmen Sandero Stepway ile. Artı bu araç Extreme değil. Hatırlarsınız Extreme'de şu 16 inç çaplı jantların siyah versiyonları vardı. Bu araçta da 16 inç çaplı jantlar var. Çamurluk korumanız var. Çok kalın değil ama şık. Yani yine böyle MPV'msi bir görünüm oluşturuyor. Bu araçta şuradaki Extreme çıkartması bulunmuyor. Yalnız kapı altlarındaki çıkartma, evet bunlar çıkartma, gördüğünüz şeyler plastik değil. Onlar bulunuyor. Şu araca bakınca ne diyorsunuz? Station wagon mu diyorsunuz? MPV mi diyorsunuz? SUV mi diyorsunuz? Hepsini diyebilirsiniz. Zaten Dacia da buna özen gösteriyor. Yani şu anda bayağı bir outdoor aktivitesi yapıyormuş gibi bir lansman yapıyorlar. Aracın bu özelliklerini öne çıkarmak için. Hatta benim aracım En sade olanı. Çünkü ben sonradan seçtim. Diğer araçlarda bayağı bir böyle aksesuarlar var. Hatta bakın bir tane bisikletli geçiyor. Diğerlerinde böyle port bagaj vardı. İşte çadır madır koymuşlardı tepesine. Bir sürü bir sürü farklı araç gördüm. Onları da şimdi gösteriyoruz zaten size. Bu değişkenliği sağlayan şeylerden bir tanesi şu yukarıdaki tavan rayları. Bayağı yüksekler. Bir de bunlar modüler biliyorsunuz. Şunları çıkarıp da yan koyabiliyorsunuz. Böylece 80 kiloluk taşıma kapasitesi sizlerle oluyor. Bunun haricinde üstüne çadır da dikebiliyorsunuz. <laughs> Onu da göstereyim şimdi sizlere isterseniz. Görüyorsunuzdur işte burada. Çadır konmuş üzerine bir Dacia Jogger. Arka bölüm zaten Volvo'ların SUV'lerine ve station vagonlarına benziyor demiştik şu stoplar. LED değiller ama bayağı şık görünüyorlar. Onun haricinde incecik bir, yani kalın aslında ama kısa bir spoileriniz var diyebiliriz. Bu araçta böyle orta uzunlukta sayılabilecek kalın bir antenimiz var. Onun haricinde bakın burada bir değişiklik var. Eskiden burada normal Dacia yazıyordu. Şimdi böyle daha böyle alacalı bolacalı öndeki logo gibi bir Dacia yazıyor ve çıkartma değil artık. Yani yine yapıştırma ama böyle 3 boyutlu bir logo şeklinde yapmışlar bunu. Ve öndeki gibi beyaz tabii. Şu Jogger yazısı ise değişmemiş. Eskiden de olduğu gibi. Yani marka yüzü değişmeden olduğu gibi. Bagaj kapağı zaten dümdüz görüyorsunuz. Siyah tamponunuz var. Bagajı zaten anlatmama gerek yok ama şöyle bir geçelim isterseniz. Aracımız 7 kişilik. Bu koltukları yatırabiliyorsunuz, devirebiliyorsunuz, sökebiliyorsunuz. Şu anda bagaj hacimlerini zaten size yazıyoruz. Bir sürü farklı kombinasyonda bagaj ve koltuk alabiliyorsunuz ve yapabiliyorsunuz tabii aldıktan sonra da. Çünkü orta koltuk sırası da çift parçalı olarak katlanıyor. Şuradaki tek, şuradaki de çiftli olarak katlanabiliyor. Birazdan içeri gireceğim çünkü Fransa'da söyleyemediğim, daha doğrusu yamuk söylediğim bazı şeyler vardı. Onları düzelteceğim. Şuradan isterseniz aracın koltuğunu katlayalım. Hop. Şöyle katladık ve buradaki detaylara bir bakalım. Şurada tek aydınlatma var. 12 volt soketi var. Bayılırım biliyorsunuz. Kancanız var. Kanca karşılığı zaten gömülmüş olarak var içeride. Bunun haricinde şunu çekip de yatırabiliyorsunuz bütün koltuğu ve sökebiliyorsunuz. Söktükten sonra şu koltukları da ileri itebiliyorsunuz. Bu koltukları yanınızda taşımak istiyorsanız eğer ileriye itilmiş o koltukların arkasına monte edebiliyorsunuz. Her şeyi çıkarırsanız 1800 litrenin üzerine çıkıyor bagaj hacmi. Gerçekten çok çok <laughs> büyük bir bagaj hacmi oluyor ki bu da lazım. Çünkü Dacia Jogger Docker'ın da yerine geldi. Logan MCV'nin de yerine geldi. Böyle 3 tane farklı station wagon gövdeli aracın yerine geldi Jogger. Onun için hani bir taraftan böyle SUV'msi, bir taraftan station wagonumsu, bir taraftan da MPV'msi görevleri, hatta ticari araç görevini bile doldurmak durumunda ve hakikaten bu koltukları çıkardığınızda da böyle ticari araç gibi bir hacim elde edebiliyorsunuz. Dediğim gibi valla bu bölümde anlatacaklarım en ilginç olan araçlardan bir tanesi Dacia Jogger. Çünkü şimdi ilginç olmayan şeylerden başlayalım. Bu kaputu açmak gayet kolay. İçeride bir mandal var. Çekiyorsunuz, açılıyor. Kaputun altında görüyorsunuz izolasyon da var. Pistonlarınız yok bu araçta ama şöyle bir çubuğunuz var ki kaputun altında duruyor bu çubuk normalde. Aşağıya indirmiyorsunuz yani. Şöyle kaputla beraber iniyor kendisi. Şimdi yağ seviyesine bakmak için evet belki şu çekeceğiniz yer sarı ve kolay görüyorsunuz ama hem uzanmanız gerekiyor hem de şunun şekline bakın bir.
Bildiğiniz böyle dönen şekilli bir yağ çubuğunuz bulunuyor. Peki cam suyunuzu nereden dolduracaksınız diye bakıyorsunuz, burada bulamıyorsunuz, bulamıyorsunuz ta ki şuraya gidene kadar. Üst kapağını da siyah yapmışlar. Bayağı zor bulmanız. Bir şunu mavi yapsalardı ya da ne bileyim sarı yapsalardı daha kolay bulunabilirdi. Ama ben size göstermiş olayım. İşte kaput altı da böyle Dacia Jogger'ın. Evet, Fransa'da düzgün bir şekilde yapamadığım şeylerden bir tanesi buydu maalesef. Ve bayağı da üzülmüştüm. Çünkü baş mesafesi gerçekten çok iyi aracın içerisinde. Ve orada maalesef geniş açıyı almadığım için kamerayı baş mesafesi, başımı kesmiştim böyle. Şuradan kesilmişti. Neyse, görüyorsunuz burada ve o zamandan beri tabii biraz daha şişmanladığım için bakalım sığabilecek miyim dedim ve bakın burada tokaların takılması için bir yer yok. Onu görmüş olduk. Görüyorsunuz. Diz mesafesi gayet güzel. Boyum 1.77 ve yüksekliğim de bayağı güzel. Çünkü merdiven tipi bir koltuk tasarımı koymuş bu araca Dacia. Ön koltuklar en aşağıda, orta koltuklar biraz daha yukarıda, en arka koltuklar daha da yukarıda. Onun için hani şurada birisi yokken resmen burada oturabilirsiniz. Yani gayet de güzel böyle MPV'msi, minivanımsı bir görüntü var. Ve aracın dış rengiyle uyumlu şurada pimler var ya. <laughs> Hakikaten çok güzel. Bilmiyorum diğer araçlarda da böyle mi ama çok güzel rengi. Yani bravo diyorum ya, güzel. Hani gereksiz şeyler yapmıyoruz araçta demişler ama şöyle şeylere dikkat etmeleri güzel. Sonuçta siyah da yapabilirlerdi ama yeşil yapmışlar. Bravo diyorum. Kol dayanağınız var, bardaklığınız var. Başka bir şey yok. Hadi gidelim bir orta koltuklara bakalım. Gayet güzel yatıyorlar gördüğünüz gibi. Hadi. Hemen şunu belirteyim. Bu araç en üst donanım paketli değil. Dolayısıyla 3. sırada yan camlar açılmıyor. En üst pakette dışarıya doğru kanırtarak açabiliyorsunuz. Giriş paketinde bu camlar bile elektrikli değil zaten. Burada elektrikli ve daha önce de söylediğim gibi biraz geriye konumlandırılmış bu kumandaları ve tutacakları. Keşke biraz daha ileride olsaymış. Keşke şöyle ters taksalarmış. Bunu oraya, onu buraya çevirerek takabilirler bence. Dacia. Bunu bir görüşelim. Şimdi en üst paket olmadığı için burada tepsileriniz bulunmuyor. İleri geri gidebilen tepsiler vardı biliyorsunuz en üst pakette. Ama bulunan şey cepler. Şeyler gidince, tepsiler gidince cepler geliyor. Onun dışında baş mesafesini görüyorsunuz. Burada benim sürüş pozisyonuma göre ayarlanmış. Vallahi arkadaki kadar diz mesafesi var burada. Bravo diyoruz ve öne geçiyoruz. Evet, bir kere daha Sandero kokpitine hoş geldiniz diyebilirim. Çünkü ön bölümün, yani dışarıdan baktığınızda ön bölümün Sandero Stepway'e benzemesi gibi iç mekanda, daha doğrusu benzemesi gibi değil, aynı olması gibi iç mekanda Sandero ile aynı. Ve bence kötü bir şey değil yani, köşeli tasarımlar var. Gayet kolay okuyabildiğiniz göstergeleriniz bulunuyor. Değişimleri anlatayım 11 ay öncesinden bu yana. Göbeğiniz, şu direksiyon göbeğinizde artık Dacia yazıyor. Yeni logolu Dacia, böyle köşeli Dacia yazısı bulunuyor. Onun dışında ne yapmışlar ne yapmışlar diye arıyordum, buldum. Havalandırma ızgaralarının içlerini beyaz boyamışlar. Şık görünüyorlar. Onun da haricinde bir değişiklik yok zaten. Diğer Renault modellerinden ve diğer Dacia modellerinden de tanıdığınız tasarım elemanları bulunuyor.
Dokunmatik ekranınız var. Hemen yanında USB portunuz var. Çok kullanışlı. Şurada gayet güzel desenli kumaş döşemeleriniz var. Kapılarda da keza aynı şekilde. Her yerde sert plastik var ve yani bu çok da rahatsız etmiyor insanı. Çünkü Dacia şunu diyor. Ya biz gereksiz şeylerin hiçbirini koymuyoruz. Hayati şeyler var bu araçta. Dolayısıyla hani evet sert plastik var mı? Var. Ölümcül mü? Değil tabii ki yani. Şuraya kolunuzu koyduğunuzda eğer uzun süre böyle gidiyorsanız belki birazcık rahatsız eder. O kadar yani. Onun dışında gayet güzel birleştirilmiş bir araç yani. Şunu sallıyorum mesela. Araç sallanıyor. Şurası sallanmıyor. 12 volt soketi de var. Şurada şunu da kaldırabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Bu arada en üst donanımda burada tabii ki kaldıramıyorsunuz buradaki kolçağı. Ama altında bir depolama bölümü bulunan, çok büyük olmayan ama depolama bölümü bulunan bir kol dayanağınız var o araçta. Neyse, isterseniz yola koyulalım. Ve bir kez daha Jogger'ın içerisindeyiz. Oo, bu çok güzel yeni sesler eklenmiş. Dı dı dıt falan diye ses çıkarıyor Jogger. Ve bu sefer Türkiye'deyiz. Bakalım Türkiye'nin yollarına ne kadar uygunmuş Jogger. Hemen radyomuzu da kapayalım. Valla her yerde bize hafif arazi yaptırıyor Dacia. Ve aracın 20 santimetrelik yerden yüksekliğini böylece göstermiş oluyor. Evet, aks mesafesi uzun ama yerden de 20 santim yüksekteyiz. Onun için bayağı bir yani hani ağır araziye gelmiyor ama araziye geliyor, onu söyleyebiliriz. Ben şu anda Fransa'da kullandığım ikinci aracı kullanıyorum. Yani Eco-G. LPG ile de, LPG ile de, LPG ne ya? LPG ile de kullanılabilen araçlayım şu anda. Ve zaten yani aşağı yukarı her şeyi anlatmıştım zaten Fransa'dayken. Onun için ben şu anda sizi o videoya yönlendiriyorum. Eğer detay istiyorsanız, eğer orada anlatmadığım şeyleri istiyorsanız şimdi anlatacağım. Hazır olun. Şöyle yola çıkalım. Bu arada LPG'li olmayan aracın maksimum torku 200 Nm. O sayede biraz daha performanslı, onu zaten baştan söyleyeyim. Diğer araç için de söylemiştim. Daha doğrusu diğer çekimimde de söylemiştim. 1300 kilogram civarında zaten ağırlıklar. Bu biraz daha ağırmış ilginç bir şekilde. Demek ki yani arka lastiğin olmaması o kadar da ağırlık düşürmüyor. Özellikle de LPG'yi koyunca. Ama LPG deposunu boşaltınca acaba durum ne oluyordur? Neyse, 50 litre yakıt depomuz var. 50 litre LPG depomuz var ama 40'ını doldurabiliyorsunuz. 50 litre de benzin deponuz var. Bayağı bir menzil sunuyor sizlere. Yani 1000 kilometreyi görebilirsiniz rahat rahat eğer çok ateşli bir şekilde kullanmazsanız aracınızı. Bunun haricinde güzel bir haber vereyim. Konforlu. Araç gerçekten konforlu. Hatırlarsanız Fransa'da aracın lastikleri Continental Eco Contact 6 idi. Burada tabii kış ayları geldiği için Continental ne Winter Contact var. Şu anda yine aynı markanın kış lastikleri biraz daha gürültülü olur diye düşünüyorum. Yollar da hani burada kara daha dayanıklı olması için zaten böyle bir daha bir sert asfalttan yapılıyor büyük ihtimalle. Biraz daha taş gibi ses çıkarıyor ama hem büyük Hem çok ses çıkarmıyor hem de zaten 16 inç çaplı jantlar ve bayağı geniş yanaklı lastikler olduğu için konfor bayağı iyi. Hakikaten bayağı iyi. Yani arkada şunu söyleyeyim. Tabii ki bağımsız süspansiyon sistemi yok. Hatta arkada disk frenler de yok. Söylemiştim bunu daha önce. Bu nedenle araç boşken arka taraf biraz sekebiliyor. Ama boşken. Doldurursanız eğer büyük ihtimalle sekmeyecektir. Şimdiye kadar doldurma şansımız olmadı. Ama araç 7 kişilik sonuçta, doldurabilirsiniz isterseniz. Onun dışında anlatacağım hakikaten çok bir şey yok. Fransa'da çok iyi anlatmışım. O videoya kesin bir gidin bakın. 20 küsur dakika konuşmuşum. Şanzıman uzun demiştim zaten. Yolları bayağı uzun. Tamam, kolay geçiyor ama biraz daha kısa olabilirdi bence. Bunu geçelim. 6 ileri vitesli. Debriyaj pedalı yumuşacık ve çok da güzel yerde kavruyor. Fren pedalı, gaz pedalı da yumuşak sayılırlar. Çok uzun değiller ama. Yani gaz pedalı biraz uzun ama fren pedalı gayet güzel. Başında hafif bir boşluğu var. Özellikle şehir trafiğinde dozlama açısından gayet güzel olacaktır. Olumlu bir gelişme bu. Onun dışında hakikaten bildiğiniz Dacia Jogger işte. Görüş açılarınız gayet güzel zaten. Arka camınız dimdik kocaman. Bu aynanız da büyük. Yan aynalar çok büyük değil ama olmalarına da gerek yok zaten. Bu aracın önde ve arkasında park sensörü var. Geri görüş kamerası var. Tamam, uzun bir araç. 4.55 metre boyunda ama yani bir kere park yeri bulduktan sonra rahat rahat girebiliyorsunuz. Merak etmeyin. Aks mesafesi de uzun bu arada. Onun için uzun yolda gayet konforlu demiştim zaten. Hani ya bir S serisi falanla demeyeceğim tabii ama mesela bir Sandero'dan daha konforlu kesinlikle. Bariz. Ama performans için LPG'li olmayan versiyonu tercih ederseniz daha iyi olur. Hem 10 beygir daha güçlü hem 200 Nm maksimum tork var. Yani LPG'nin maksimum LPG ile beraber torku 170 Nm. Onun için biraz daha zorlanıyor. O nedenle performans istiyorsanız LPG'den biraz uzak durun diyeceğim ama 1000 kilometrede menzil sunuyor ya araç. Yani bence seçilebilir. Direksiyon ama yumuşacık ha. Hakikaten yumuşacık. Burada eko modunuz da var. Hop şöyle basalım eko moduna. Alalım hemen. Ve anında yavaşlıyor araç. Yani gaz pedalına şöyle 3'te 1 basıyorsam sanki 4'te 1 basıyormuşum gibi oluyor. Bildiğiniz şeyler zaten. Start stopumuz çok güzel çalışıyor. Küçük motor olunca tık diye durduruyor, tık diye çalıştırabiliyor. Biraz sarsıntılı çalışıyor ama olsun. Yani hiç yoktan iyidir. Gayet güzel çalıştırıyor en azından hızlı bir şekilde. Debriyaja basar basmaz. Onun dışında ne anlatabilirim ki? Koltukların yan destekleri güzel bence. Bu arada yeni çekim açımı beğenmişsinizdir umarım. Daha önce Peugeot 408'de de yapmıştım bunu. Bunu da Dacia verdi. Bu nedir Onur diyorsanız eğer, bunun içinde kamp malzemeleri var büyük ihtimalle. Bir bakacağım akşamleyin. Bu arada Fransa'da hatırlarsanız aracı böyle en alçak konumunda kullanmamıştım koltukta. Şu anda en alçak konumunda kullanıyorum. Yani şöyle diyeyim, kaput bayağı bir açılı olduğu için kaputun önünü şu anda göremiyorum ben 1.77 boyumla. Ama biraz daha yükselirseniz anında görmeye başlıyorsunuz, merak etmeyin. Zaten biraz da yüksekte kullanabilirsiniz çünkü dışarıdan da gördüğünüzde zaten böyle bir MPV, SUV havası var aracın. Onun için hani yakışır öyle bir pozisyon bence sürücüye. Bir de yani bu kadar baş mesafesi var, yani değerlendirin bunu. LPG'li araçları çok beğenmesem de bu aracı alacaksam kesinlikle LPG'li alırdım. Evet, standart benzinli olan daha performanslı ama LPG Biliyorsunuz yani şu durumdaki akaryakıt fiyatlarıyla LPG çok daha mantıklı. Bir de süper uzun menzil sunuyor size. Gayet güzel bir seçim olur. Yalnız şunu da söyleyeyim. Gelecek sene içerisinde gelecek olan hibrit versiyonunda çok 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 dikkatle izlemek lazım. Çünkü biliyorsunuz araç Clio temelli. Dolayısıyla Clio'nun 140 beygirlik hibrit versiyonu gibi olacak. Otomatik şanzımanlı olacak. Şehir içerisinde daha rahat kullanım demek bu. Hibrit olacak, daha az tüketecek. Bir de 140 beygir olacak. Daha performanslı olabilecek istediğiniz zaman. Bir de tabii hibrit olduğu için biraz daha ağır olacak ama ağırlık aşağıda olduğu için biraz daha dengeli olabilir yolda. Vallahi ben hakikaten merakla bekliyorum o aracı ve hani 3 tane araç arasında hangisini test sürüş yapmak istiyorsun derseniz hibriti derim. Vallahi hibrit derim. Evet arkadaşlar, bugün Dacia Jogger'dan ve Iğdır'dan aktaracaklarım da bu kadar. Sözü size vereceğim aslında ama yani tutar mı satar mı diye bir şey söylemek istemiyorum. Öyle bir soru bence çok saçma. Çünkü fiyatları biliyorsunuz 555 bin liradan başlıyor fiyatlar ve şu anda ilk araçlara özel, lansmana özel 545 bin liraya indirmişler fiyatı. Tabii birkaç gün önce matrah düzenlemesi falan oldu. 577 bin liradan başlıyordu aslında. Bayağı bir ucuzladılar. Dolayısıyla kapanın elinde kalacak büyük ihtimalle. Benim sorum Dacia'ya olacak. Yeterince Jogger getirdiniz mi sevgili Dacia çalışanları? Evet, bunu cevabını görmek istiyorum aşağıda. Lütfen yorumlarda belirtin. Hepinize iyi sürüşler.